Şimdi yani 65 yaşında bir adamın evini basıyorsun 5'te. Alıyorsun. Bu hanginizin başına gelse hoşunuza gider? Eşinin yanından alıyorsun, hapse atıyorsun, paldır küldür. Planlıyorsun, sistemi kuruyorsun, kayyum atıyorsun. İki tane başkan yardımcısı geliyor, tesadüfe bak yani. İkisi de 2 sene önce, 3 sene önce AK Parti'de siyaset yapmış belediye başkan yardımcısı vesaire. Ayıp. Kör göze parmak sokmayın ya. Ayıp. Meclis seçsin? Yok. Niye? Niye? Sebep ne? Bu nedir sebep? Ne terörü? Sen kimsin de terörist diyorsun adama? Sen kimsin? Sen kimsin? Hakimlik mi yapıyorsun? Hakimlik mi yapıyorsun? Hakimlik mi yapıyorsun? Hakimlik mi yapıyorsun? Bak, sana bir şey söyleyeyim bak. Avukatlık mı? Onun için dayanamadın. Onun için dayanamadın. Hakimi niye sürdürdüğümüzü anlatayım dedin. Onun için dayanamadın. Onun için dayanamadın. Ayıp. Ayıp. Zaten bu millete terörist diye diye, bu millete terörist diye diye seçim kazanacağınızı zannediyor. Kazanamazsınız. Geç o işi. Söyleyeyim mi sana? Bak gizli tanık var. Gizli tanığın ifadesi ortada yok. Avukatlarına bile verilmiyor. Hukuk dışı uygulamalarla ayıp, utanacaksınız. Bu 65 yaşında adamla ilgili söylediklerinden utanacaksın, biliyor musun? Sen söyledin. Sen bırak hakimi. Hakimi sonra ekledin. Bırak hakim, bırak hakim konuşsun o zaman. Sen konuşma. Sen konuşma. Onun için bırak hakim konuşsun. Bırak hakim konuşsun. Sen konuşma. Bırak hakim konuşsun. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin başına bir şey geldiği zaman ben seni savunurum ama sen bunu yapamazsın. Sen bunu yapamazsın. Niye biliyor musun? Siyasi esaret bu. Siyasi esaret. Sen yapamazsın. Ben yaparım. Ben yaparım. Memnun musun? Memnun musun bu ülkenin ahmak davasından?
Arkadaşlar, arkadaşlar, sayın arkadaşlar müsaade eder misiniz?
Memnun musun bu ülkenin ahmak davasından? Ve bunu savunmaktan memnun musun?
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar,
Öyle yok. Öyle yok.
Sayın Başkan,
Millete terörist demeyeceksin.
Sayın Başkanım.
Ağzına o lafı kapatırlar yani. Millete terörist demeyeceksin.
Arkadaşlar,
Öyle yok. Öyle yok.
arkadaşlar bir saniye.
O zaman bırak hakim konuşsun.
Arkadaşlar,
Sen değil.
arkadaşlar.
Tamam mı?
Şimdi
Arkadaşlar. Arkadaşlar, birazdan grup başkan vekilimiz konuşacak, cevap verir.
insanları terörist diye diye böle böle seçim kazanma kültürünü bitireceğiz kardeşim, bitireceğiz.
Sakin olalım.
Yok efendim. Yok efendim. 15 Temmuz'dan önce terörist değil, 15 Temmuz'dan sonra terörist. Ya da 15 Temmuz'dan önce bir şey yaptıysan suçlu değil, sonra suçlu. Aynen şimdi yaptığınız gibi. İşinize bakın. 2 sene sonra başka şeyler söyleyeceksin. Ya senin yanında konuşmadığımı biliyorsun sen. Seni adam yerine koymam ben. Bağırma oradan. Bağırma oradan.
Arkadaşlar, bir saniye. Bir saniye.
Terbiyesiz. Bağırma.
Başkanım. Başkanım.
Yanımda ağzını açamazsın, oradan kendini ifade ediyorsun.
Arkadaşlar.
Ne biçim bağırıyorsun sen oradan?
Başkanım.
Ne biçim bağırıyorsun sen oradan?
Arkadaşlar.
Ne bağırıyorsun oradan? Ben konuşuyorum, sen bağıramazsın.
Arkadaşlar. Başkanım.
Ben konuşuyorum.
Sayın Başkanım.
Hadsiz seni.
Sayın Başkanım.